Niye böyle olmuş? Gelirler inşallah. Başladık mı hocam biz? Evet. Öyle mi? Hadi. Gençler hoş geldiniz. Edebiyat dersine tekrardan ama 17 kişi olmuşuz. 26'ydık biz. 9 kişiden gitti. O beni gizli biraz. İnşallah onlar da dersin başladığını bilip geri gelirler dersine temenni ediyorum. Çünkü yarı yarım olmasın dersimiz. Herkes aktif olsun. Lütfen böyle yarıda bırakmayın. Hele ki edebiyat dersinde. Yani bütün dersler için tabii ki öyle ama temel derslerden bir tanesi edebiyat. Lütfen böyle yarım yamalak bırakmayın, olur mu? O zaman geçelim bir diğer maddemize. Hikayenin özelliklerinde kalmıştık. Bir diğer maddemizi de hemen yazalım. Hemen 5. maddemizi yazıyoruz. Hikayeler 4 yapı unsurundan oluşur. İki nokta üstüne koyuyoruz. Olay, kişi, yer, zaman. Demiş, hikayeler 4 yapı. Yani hikayelerin olmazsa olmazı, kesinlikle olması gereken neymiş? Olay, kişi, yer ve tabii ki zamanmış. Geçtik 6. maddemize. Bunu da yazalım. Romana göre kişi sayısı, romana göre kişi sayısı daha azdır. Çünkü olay az olduğu için otomatik olarak da kişi sayısı da olayla birlikte artıyor ve azalıyor. Şimdi hikayelerde 3-4 tane hep olay gerçekleşebiliyor ama romanda böyle, fakat hikaye tek olay üzerinden döndüğü için otomatik olarak da kişi sayısı ne yapıyor? Daha az oluyor. Göre kişi sayısı daha azdır dedik. Burada yazdık. Sonra geçtik 7. maddemizi yazalım. O neymiş? Hikayede plan şu şekildedir. Hikayede plan şu şekildedir. Tekrar iki nokta üst üste koyduk. Dedik ki serim. Bunun diğer açıklaması ne gençler? Serim düğüm çözümü. Başka ne diyebiliriz serim düğüm çözümü için? Çünkü neyse artık. Serim düğüm çözüm. Nedir serim düğüm çözümün bir diğeri? Ne diyebiliriz mesela serim düğüm için? Şöyle sizin bilindik hep ortaokuldayken öğrendiğiniz ne?
Giriş, gelişme, sonuç.
Kim yazmış?
Batuhan, Ahmet, Batuhan.
Aferin. İki Batuhan sonucu zaten öğrenebilir miyim? Bunun için de
Hayır, ilk tek Batuhan, Batuhan Kamil, Ahmet Kurtucu.
Batuhan Kamil. Aferin. Batuhan derste de bayağı aktifsin. Teşekkür ederim bir tanem. Aferin sana. Diğer Batuhan'ın soyadını bilmiyorum ama ona da çok teşekkür ederim ayrıca. Zaten Ahmet Kurtucu sağ olsun. Benim güzel oğlum hep derslerde aktif. Açık yalın, açık yalın, sade bir dil kullanılır.
Anlaşılmak isteniyor. Hikayenin herkesin okumasını istiyor. Otomatik olarak dil nasıl? Daha açık, yalın ve sadedir. Tamam, bu da bitti. O zaman 8. maddemizde yazdığımıza göre özelliklerini bitirmiş olduk. Sizler de yazın benimle beraber. Ondan sonra hikayenin başka bir unsuruna geçelim. Yazın biraz söyleyin gençler. 17, hocam 17 mi daha?
Yazdık hocam. 17.
Of, üzüldüm şimdi.
Yazdık hocam yazmış.
Yazmış mı? Kim yazdı dedim çocuk?
Ece yazmış.
Ece Kutlucan.
Batuhan yazmış. Selim yazmış. Ahmet yazmış.
Batuhan Kamil yazmış yani.
Diyorlar.
Ece Kutlucan yazmış. Ondan sonra Batuhan dedik.
Selim Erdem yazmış.
Selim Erdem.
Sude Naz Öktem, Emine Sıla Şimşek.
Tamam, süper. Evet, çocuklarımı tanıyayım. Kim yazıp yazmadığını, aktif olduğunu bileyim ki. Çünkü biliyorsunuz ki evet, aynı okul sistemi, ben size şöyle söylemiştim, tanıyan öğrenci zaten biliyor. Dersteki aktifliğiniz davranışları sınav kağıdından çok çok daha önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Eğer okullar açılmazsa ve online devam edersek de kimin daha iyi olduğunu ya da kimin derste aktif olduğunu bu şekilde öğrenmiş oluyorum. Ona göre de kalemim şekil alacak. Gençler, unutmayın. O zaman bunu yazdık, bunu siliyoruz. Şimdi hikayenin yapı unsurları, yani hikayenin olmazsa olmazı nelerdir başta söylemiştik? Olay, yer, zaman ve kişiler. Teker teker gelin bunları inceleyelim. Bunlar da çok önemli. Buna da yıldız koyun. Olur mu? Bu da oldukça önemli bir konumuz. Ben şöyle demiştim size, çok sevdiğim yazarları ders ara ara size anlatacağım demiştim. Şimdi benim çok bayıla bayıla okuduğum, çocukluktan beri, hatta işte sizin yaşınızdan itibaren çok sevdiğim bir yazar var. Şair değil bu arada yazar. Yaşar Kemal. Hiç duydunuz mu Yaşar Kemal'i? Çok önemli bir eseri var Yaşar Kemal'in. Hiç duyan Oğuzhan bize bir örnek verecek fakat Oğuzhan hiç aktif değil.
Oğuzhan anlatacaktı galiba.
Bence Oğuzhan herhalde açık. Sadece ben dersi mi açık Oğuzhan'ın, kendisi yok gibi herhalde. Şimdi Yaşar Kemal benim çok sevdiğim ve çok önemli bir eseri var Yaşar Kemal'in. Yaşar Kemal 3,5 yaşındayken, bu biz sizin için derste hep dipnotlar, unutmayın, tamam mı? Yani dersin daha böyle verimli geçmesini istedim. Sıkıldığınızda araya böyle bir hikaye, bir mitolojik unsur ya da yazar ve şair sıkıştıracağım. Bugünkü temamızda, bugünkü yazarımız Yaşar Kemal.
Yaşar Kemal 3,5 yaşındayken bir kurban bayramı sırasında eniştesi yanlışlıkla sağ gözüne bıçak saplamış ve Yaşar Kemal bir gözünü maalesef kaybetmiş. Daha sonra aradan bir yıl geçmiş, yani 4,5 yaşındayken babasıyla birlikte camiye gitmiş. Camide namaz kılarken üvey abisi babasını gözünün önünde öldürmüş. Arkadan bıçak saplayarak. Ve Yaşar Kemal bunu görmüş. Bunu gördükten sonra Yaşar Kemal uzun süre bu psikoloji atlatamamış ve 12 yaşına kadar konuşma zorluğu yaşamış. Kekeme yani, çok zor konuşuyormuş. Çünkü babasının kendi gözünün önünde öldürülmesi ve o sahneyi düşünsenize, arkadan bıçaklamışlar, her yer kan ve caminin içindesiniz. 12 yaşından sonra daha iyi konuşmaya başlamış. Daha sonra Türkiye'nin Nobel'e ödül gösterilen ilk eserini yazmış. İnce Mehmet adlı eserim. Muhteşem bir eser, okumanızı tavsiye ederim. Ben çok severim İnce Mehmet adlı eseri. İnce Mehmet'te bir köy ağası. Bir de Yaşar Kemal'in şöyle bir özelliği var. Genelde Adana yöresini, işte ezilen halkı, sömürülen toplumları eserlerinde işliyor. Adana'da bir ağanın çalışan köylüleri sadece işte karın tokluğuna çalıştırıp, onları köle gibi çalıştırıp onlara çok az para vermesine karşı geliyor. Ve ağanın yanılmıyorsam ya yeğenine de kızına aşık oluyor. Tabii ki Mehmet fakir olduğu için ağa onun kızı ona vermiyor. İnce Mehmet de bunun üzerine ben intikamımı alırım deyip dağa çıkıp dağda eşkıya oluyor. Daha sonra eşkıya büyüdükten sonra tabii belli bir güce sahip olduktan sonra köye gelip ağayı yenip halkını huzura ulaştırıyor. Ve bu eser oldukça başarılı bir eser ve Türk Edebiyatı'nda Nobel'e aday gösterilen ilk eserimiz de İnce Mehmet adlı eserdir. Bu da bir genel kültür bilgisi olsun. Tekrar söylüyorum, Nobel'e aday gösterilen ilk eser Yaşar Kemal'in İnce Mehmet adlı eseridir. Eser oldukça başarılı bir eser, dili, betimlemesi çok başarılı bir eser. Yaşar Kemal de zaten dillendirirken ya da hayatı yorumlarken hep şöyle söylüyor. Biz bir kağıda yazdığımızda kağıt bizi sorgulamıyor, soru sormuyor. Sana karşı çok anlayışlı fakat insanoğlu öyle değil. O yüzden derdimi, sırrımı hep kağıtlarla paylaşırım. İsyanım hep onlarda gizlidirler. Gerçekten muhteşem eserleriyle, muhteşem diliyle bütün isyanını, bütün derdini, duygusunu, sevincini hep kağıda yaşatmış ve bu yaşattığı duyguları da hissettirmiş bir yazar Yaşar Kemal. Unutmayın, olur mu? O zaman Yaşar Kemal'i de bugün öğrendiğimize göre burayı açtık. Sonra buraya Yaşar Kemal'i koyduk. Sonra tekrar burayı kapattık.
Dedik ki hocam hikayeyi anlatmaya devam edelim. O zaman geçtik hikayenin yapı unsurları. İlk hangisi? Olay. Olmazsa olmaz. Çünkü bütün hayatımız olay değil mi? Mesela benim bu ders anlatmam da bir olay. Daha sonra dersimi bitirip aşağı inip bir çay almam da bir olay. Arkadaşlarımla konuşmam da bir olay. Hayatımızın her noktası bir olay. Uyumak da bir olay, yürümek de bir olay. Tabii ki bir hikaye olduğunda ne olacak olmazsa olmazı? Bir olayın olması lazım dedik. Geçtik. O zaman şuraya kocaman bir başlık atıyorum. Siz de benimle beraber başlık atın. Hikayenin yapı unsurları diyelim. Hikayenin yapı unsurları. Bir, olay. Hemen tanımını yapalım. Hikaye üzerinde söz söylenen yaşantı ya da durumdur. Yaşantı ya da durumdur. Bütün hikaye oluşumu bunun üzerine. Bir hikayemiz var, yani bir olayımız var. O olay üzerine. Mesela olayımız ne? Bir aşk hikayesi ise aşkın üzerinden anlatılır. Mesela kurabiye anlatmıştım değil mi? Mesela kurabiye üzerinden işte ön yargıya bağlandırmıştırdı bunu. Daha sonra kaderini anlattım. İşte ilkinde ne yapmıştı? Aşıktı, işte aşkının ihanetine uğramıştı vesaire. Bunu anlatmıştım. Bunun gibi birçok şeyler, hikayelerimiz var. Hatta geçen de size şey anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? İşte mesela mitolojik bir hikayeydi. Defne ve Apollon'u anlatmıştım. İşte defne ağacının ortaya çıkması. Demiştim ki size mesela şöyle söylemiştim. İşte Defne su perisi. Çok güzel bir genç kız. Apollon onu suyun etrafında dolaşırken görüyor ve sırılsıklam aşık oluyor. Su perisiyle yani Defne ile evlenmek istiyor. Fakat Defne onu kabul etmiyor. Ondan kaçıyor. Kaçtıkça Apollon kovalıyor. Kaçtıkça Apollon kovalıyor. Uzun süre bu serüven devam ediyor. En son Defne yoruluyor. Artık bıkıyor ve toprak tam onu Apollon yakalayacakken toprak anaya yalvarıyor. Ne olursun beni bundan kurtar ve beni sakla diyor. Bunun üzerine toprak ana Defne'yi çekip toprağın altına saklıyor ve Defne bir ağaç olarak, çok güzel büyük bir ağaç olarak ortaya çıkıyor ve biz buna ne diyorduk? Defne ağacı diyorduk. Yani Defne hikayesi de buradan oluştu. Fakat bu mitolojik bir hikayedir. Çünkü genelde hikayeler yaşanmış ve yaşanabilecek olaylar üzerinden anlatılır. Ama kabataslak olarak hikayenin oluşumu böyle. Yani bir olayımız var. İşte Apollon'un Defne'ye aşık olması gibi. Daha sonra işte bu giriş kısmıydı. Aşık oluyor. Daha sonra geldik işte ondan kaçıyor çünkü onu sevmiyor, gelişme kısmı. En son sonuç olarak da işte toprak anaya yalvarıp ağaç olarak tekrar ortaya çıkıyor bir sonucumuz oluyor. Yani olay bu kurgu üzerinden devam ediyor dedik. Geçtik ikinci olarak hangisiydi?
Batuhan Kamil diyor ki hocam, Yaşar Kemal'in olay hikayesine aynı zamanda Maupassant tarzı adı verilmektedir. Doğru mu?
Ne demiş Yaşar Kemal'i?
Yaşar Kemal'in olay hikayesine aynı zamanda, pardon, olay hikayesine aynı zamanda Maupassant tarzı da verilir.
Zamanda Maupassant tarzı. Maupassant tarzı deniliyor fakat olay hikayesinde Maupassant tarzı fakat Yaşar Kemal için değil. Hani doğru söyledi, olay hikayesinin bir diğer ismi doğru söyledi fakat Yaşar Kemal'in içermiyor. Yani Yaşar Kemal çok farklı ve hani onu dipnot olarak veriyorum ama aferin benim oğluma.
O değilmiş, o ayrıymış. Aynen.
Olay hikayesinde Maupassant tarzını bilmem beni çok mutlu etti. Kocaman öpüyorum seni Kamir. Değil mi?
Evet, Batuhan Kamil.
Kamir. Batuhan Kamir. Aferin benim oğluma. Geçtik. Kişiler.
Seray Kaleli diyor ki Çehov var bir de. Var.
Anton Çehov, o da durum hikayesi. Şimdi biz bunu bitirdikten sonra ona da geçeceğiz. İşte olay hikayesi ve durum hikayesini anlatacağız. Bir tanesi işte Çehov ortaya çıkardığı için, Rus yazar Anton Çehov çıkardığı için. Bir tanesini de Guy de Maupassant ortaya çıkardığı için isimlerini de ayrıca almış. Fakat onu bitirdikten sonra oraya ne yapacağız? Hızlı bir geçiş yapacağız. Fakat bilmeniz ve bu kadar aşk ile bunları söylemeniz de inanca mutlu etti. Kişiler, bakalım kişiler neymiş? Olayın oluşmasında etkili olan ya da olayı yaşayan insanlardır. Şimdi bir olayın gerçekleşmesi için, şimdi mesela kahve kendi kendine gelip de kendi kendine kendini içer mi? Böyle bir şey yok ya çay. Mesela ne yapacağım? Bir olay gerçekleşecek. Aşağı inip benim bir çay ya da kahve almam. Ne yapacak? Ben tarafından gerçekleşiyor. Mesela da şimdi ben size bunu anlatıyorum. Kim anlatıyor? Ben anlatıyorum. Serp hocanız oradan dinliyor mesela. Serp hocanız da chatten yazıyor. Tek başına bilgisayar kendine yazabilir mi? Yazamaz. Yani bütün olayların gerçekleşmesi için bizim kime ihtiyacımız var? Kişilere, yalnızca insanlara ihtiyacımız var. Hayvanlar da olabilir bu arada, sadece insanlar değil ama kişilere ihtiyacımız var. Kişiler olduğu için, kişi ismini kullandığımız için ne olacakmış? İnsanlara ihtiyacımız varmış. Yani olayın hikayenin içerisinde yer alan insanlara biz ne diyormuşuz? Kişiler diyormuşuz. Geldik üçüncüsüne. Üçüncüsü neydi gençler? Olay, kişiler ve bir tane de yerimiz vardı. Hepsinin gerçekleşmesi için ne olması gerekiyor? Bir yerin olması gerekiyor. Okula ders anlatmak için okula ihtiyacımız var. İşte aşkımı yaşamak için ne bileyim çağ, bayır, ne bileyim ev, her şey olabilir. Yani her şeyin gerçekleştiği bir konum var. Biz bu konumda ne diyoruz? Yer diyoruz. O zaman açıklamasını da yapalım. Olayın yaşandığı çevre veya mekandır.
Olayın yaşandığı çevre veya mekan. Olay, kişiler ve yeri yazdık. Son olarak da zamanımız kaldı. Bir de zamanı yazalım. Ondan sonra bunu da bitirelim. Yazdınız herhalde diye tahmin ediyorum. Olayı sileyim. Zaten olayı yazmışsınızdır. Şuraya 4 diyelim. Zaman.
Yazdık.
4. O zamana kadar yazmayanlar bu kısmı yazsın. Çünkü bu konuda oldukça önemli bir konu defterimize bulunsun. Sınavda çıkabilecek potansiyeli çok yüksek bir soru kalıbı bu da. Zamanımız var. Zaman, olayın yaşandığı an, dönem ve mevsimdir. İşte bir yaz günü onu gördüm dediğim zaman ne diyoruz? Zamanı belirtiyoruz. Ne zaman görmüş? Yazın görmüş. Mesela okulda sabahleyin aşk ile ders dinliyordum dediğin zaman ne oldu? Sabah dedin, yani zamanı belirttin. Her şeyin neyi var aslında bu hayatta? Bir zamanı var. O zaman bunu da yazdık mı?
Yazdık.
Yazdık. Tamam, süper. Kim yazmış hocam?
Seray Kadir, Selim Erdem, Sude Naz, Ahmet Türkücü,
Seray Kaybı telafi dersinde oldukça aktifti. Şu an çok aktif değil. Seray niye öyle?
Emine Ece, Sıla Karadağ, Bektaş Can, Turgut, Suna, Raşel, evet.
Suna var mı?
Var hocam.
Suna niye?
Sayıları tamamlandı bu arada, 26 oldu. Dersin başından beri girdiler.
Tamam, süper o zaman. Harikasınız. Şu yazmayan, eksik kalan kısımlar olan varsa şu kısmı alıp yazsın bir yerden bunu. Bir arkadaşına istesin. Ya da YouTube'a konuluyor bunu, inşallah söyleyeceğim. YouTube'a konuluyor bunlar. Oradan da takip edebilirsiniz. O zaman bunu da yazdığımıza göre bir diğer hikayeye geçelim. Bakalım hikayedeki bir diğer durum. Şey vardı işte, kimdi? Batuhan Kamil yazmıştı, bir de Seray Kaylı yazmıştı bu hikayedeki olay ve durum hikayesini. O zaman ben hemen onu bir anlatayım. Hikaye çeşitleri diyelim o zaman. Hikaye.
Hikayenin diğeri de öykü mü diye soruyor Batuhan.
Evet, aferin. Kim demiş onu?
Batuhan Kamir.
Aferin Batuhan. Bir diğer ismi hikayenin öykü. Evet. Hatta şöyle yapalım. Görsel olarak da görelim. Hikaye çeşitleri diyelim. Birincisine olay hikayesi diyoruz.
Olay hikayesi. Şimdi işte şeyin söylediği gibi Maupassant tarzı olarak da adlandırılır ama bunu madde madde yazacağım. Siz maddeleri zaten geçirirsiniz. Defterinize benimle beraber yazın. Bu arada hızlı gitmiyorum değil mi gençler? Bazen gaza basıp coştuğum oluyor benim. Orada bir hocam dur nefes al diyebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi biliyorsunuz ki ben böyle hareketli hareketler sanatını çok seviyorum. Kendimi kaptırınca bazen gidebiliyorum. Orada bir hocam dur nefes al deyin bana. Birinci maddemiz bir olayı ele alarak serim, düğüm, çözüm planıyla anlatıp bir sonuca bağlayan öykülerdir. Neymiş olay hikayesi? Bir olayı ele alarak serim, düğüm, çözüm planıyla anlatıp bir sonuca bağlayan öykülerdir. Şimdi bazen hikayeler ne bileyim işte giriş kelime, giriş kısmı ya da sonuç kısmı olmuyor. Yani çözüm kısmı olmuyor. Sonucu sana göre bırakıyor. Sen sonucu kendine göre yorumluyorsun. Yani ben aslında çok sevmiyorum bu tarz şeyleri. Bana göre hani bir şeyin sonucunun ne olduğunu bilmem lazım. Biraz meraklı bir yapıya sahibim. Kendime göre yorumlarsam olmuyor. Başkasının yorumlamasına ihtiyacım var gibi hissediyorum. O yüzden olay hikayelerini çok severim. Çünkü bir sonucu vardır. Ne olduğu bellidir, kesindir. Mesela diyelim ki insan üzülmüştür ya da mesela kavuşmuştur seven insan vesaire. Olay hikayelerinde bunları görebiliyoruz. Fakat durum hikayelerinde göreceksiniz ki maalesef bunları çok zaman göremiyoruz. O yüzden olay hikayesini bilmeniz gereken şudur. Serim, düğüm, çözüm planıyla yazılır demeniz önemli. Yani olay hikayesini gördüğümde şu kısmı kesinlikle görmeliyim. Serim, düğüm, çözüm bölümünden oluşur demenizi kesinlikle görmeliyim. Çünkü bu onun en ayırt edici özelliği. Geçtik ikinci maddemize. Dedik ki kahraman ve çevrenin tasviri yapılır. Kahraman ve çevrenin tasviri yapılır. Şimdi tasvir dediğim aslında betimleme, yani göz önünde canlandırma. Şöyle olayı bir anlatıyor ki gözümün önünde canlanıyor. İşte büyük bir okulda duvarları beyaz ve gri olan ve içinde mavi bir elbise giymiş, sarı saçlı, üstünde beyaz bir önlük giymiş bir öğretmen vardı dediğimde ben tasvir yapmış oluyorum. Yani olayı tamamen anlatıyorum. Mesela şimdi Serpil Hocamız benim karşımda. Diyorum ki işte pembe bir eşarp takan, beyaz bir gömleği olan ve ona uyumlu giydiği pembe pantolonuyla beni izliyordu dediğimde ben ne yapmış oluyorum aslında? Onu tasvir etmiş oluyorum. Bakın gözü canlandı mı? Serpil adında işte mavi eşarp, beyaz gömleği giymiş ve eşarbına uygun bir pantolon pembe giymiş. Hocamız oturuyor deyince bakın aslında Canlandırdım. Evet, bir hoca bilgisayarın başında oturuyor. Beyaz bir eşarpı, pembe bir eşarbı var. Beyaz bir gömleği var, pembe bir pantolonu var. Bakın insan ne yapıyor? Bunu gözünde canlandırabiliyor. Ve aslında betimleme çoğu zaman sıkıcı da olabilir. Çok iyi bir betim yapmak için çok iyi bir yazar olmak lazım. Mesela Yaşar Kemal bu konuda ustadır. Çok harika bir betimleme yapar. Çünkü betimlemeler belli bir süre sonra insanı sıkabilir. Ama başarılı bir hikayeci, bir roman yazarıysan aslında sıkmadan da bunaltmadan da bunu yapabilirsin. Yani ne yapıyormuşuz? Olay hikayelerinde kahraman ve çevrenin tasvirini yapabiliyormuşuz. Tekrar bir tasvir daha yapalım. Tam olarak bilin. Sahil kenarında kırmızı elbisesi ve uzun saçları savruluyordu. Dudaklarındaki ojeleri parlayan ojeyi çok net görebiliyordum. Ağlıyordu. Gözlerinde damla damla yaşlar akan o güzel kadın. Dediğim zaman ne yaptınız? Bir sahil kenarı düşündük. Beyaz bir elbise giymiş, saçları ve ne yapıyor? Elbisesi uçan, parlayan bir kırmızı ruj ve gözlerindeki damla yaş. Bakın ne yaptık? Kahramanı gözümüz önünde ne yaptık? Canlandırmış olduk. Hem kahramanı canlandırdık, hem sahil olduğu için sahil düşündük. Otomatik olarak ne yaptık? Çevrede tasvir etmiş olduk. Sakın unutmayın, kahraman ve çevrede tasviri olay hikayelerinde yapılıyormuş. Geçtik üçüncü maddemize. Yazalım üçüncü maddemizi. Bir fikir verilmeye çalışılır. Bir fikir verilmeye çalışılır. Okuyucuda merak ve heyecan uyandırılır. Merak ve heyecan uyandırılır. Ne yapıyorum? Sonucunu merak ettiğim için heyecanlı heyecanlı onu okuyorum. Yani insanı sonunu merak edecek bir olayı işlerler diyoruz. Sonra geçtik bir diğer maddemize ama şurayı sileyim. Çünkü bu maddeler oldukça önemli, arkada görünmemek gibi ihtimali olmasın. Bunu hemen yazın, diğer iki maddeyi de oraya hemen sıkıştıralım. Bence yazdınız.
Yazmışlar hocam.
Tamam, süper. O zaman şu iki maddeyi de silelim ve diğer iki maddemizi buraya geçirip yazalım. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Bu konular biraz daha şimdi bir yüksek ses bilgisi gibi değil. Sürekli işte örneklerle işte bunu yapın, bunu yapın diyemiyorum. Genelde daha çok anlatmak üzerine olduğu için bazen sıkılabilirsiniz. Bir de online olunca tabii bu sıkılmak iki kat daha fazla oluyor. Ama tabii sizler ben anlattığım için sıkılmıyorsunuz diye tahmin ediyorum. İnşallah öyledir. Öyle temenni ediyorum ya da.
Bence öyledir.
İnşallah. Geçtik. Fransız yazar. Bu Batuhan'ın cümlesi, benim cümlem değil bu arada. Batuhan çünkü daha önce bunu yazmıştı. Ben ondan kopya çektim ve ondan yazdım. Fransız yazar Guy de Maupassant, Fransız yazar Guy de Maupassant tarafından yaygınlaştığı için Maupassant tarzı olarak da bilinir dedi Batuhan ve çok güzel bir cümle kurdu. Fransız yazar Guy de Maupassant tarafından ortaya çıktığı için, yani yaygınlaştığı için ve onu o tanıttığı için biz buna ne diyoruz ayrıca? Maupassant tarzı da diyoruz. Unutmayalım. Yani mesela soruda şöyle dedik, hangisi Maupassant tarzının özellikleridir dediğimizde yani ne yapacaksın? Aslında olay hikayesinin özelliklerini arayacakmışsın. Sakın unutmayın. İkinci isimler edebiyatı neydi? Her zaman önemlidir. Bastıra bastıra söylerim. Edebiyatın bir diğer önemli özelliği ise ses bilgisi, dil bilgisi fark etmiyor. Hep ikinci isimlerinin olmasıdır. Kaç dakikamız kaldı? Gerçekten mi?
Evet. Evet hocam.
Ders çok çabuk geçiyor bana. Size nasıl geçiyor bilmiyorum da ders bana çok çabuk geçiyor. Sadece olay hikayesini yazdım. Neyse, Emine, Sude, Batuhan, Ahmet hepiniz bana haftaya nerede kaldığımı ya da işte bizim Perşembe günü galiba dersimiz var, sakın unutmayın. Bana hafta nerede kaldığımızı belirteceksiniz. Son maddemizi de yazalım. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri ise Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri ise Refik Halit Karay, Refik Halit Karay, çok büyük bir şair olan, yazar olan Reşat Nuri Güntekin ve benzeri diyebilirsiniz. Tamam? Türk Edebiyatı'nda iki önemli temsilcisini bilin, zaten yeterli. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcileri ise Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin ve benzeridir diyebiliriz. Ama bunu bir tane daha ekleyelim. Şöyle diyelim, Ömer Seyfettin de ekleyelim. Ona ayıp olmasın çünkü kendisi çok önemli bir olay hikayesine katkısı olan biri. Yazmazsak ona ayıp olur. Yazalım şöyle Ömer Seyfettin'i de. Ve benzeri diyelim. Ömer Seyfettin'i kırmak ayıp olur. Bize edebiyatçıya kerevana hiç yakışmaz. Değil mi Rıfkı? Hı, Rıfkı da bizimle beraber. Ben Rıfkı'ya ders anlatıyorum. Rıfkı'yı bilen vardır herhalde. Çekeyim Rıfkı'yı.
Gözüküyor mu hocam bundan?
Biraz daha.
Evet, Rıfkı benim dersimi aşkla dinleyen bir diğer öğrencim. Rıfkı'ya selamlayın gençler. Rıfkı bakın o kadar çok ders dinledi ki ne hale geldi görüyorsunuz. Yani aşkla dinlediği için bu hale geldi Rıfkı. Rıfkı'yı bırakalım yerine ve dersimize devam edelim. İnşallah Rıfkı düşünmem hocam. Dersim bitti herhalde değil mi hocam?
Evet.
Tamam. O zaman Rıfkı'lı bir bay bay diyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Dersimde haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haftaya bana hatırlatırsanız Allah'a emanet olun. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Dersimde aktif olanlara da ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.